Şükrü Başdeğirmen'in büyük katkı sağladığı ve Ispartaspor yönetiminin de taşın altına elini koyduğu Ispartaspor hakkında halkın nabzını tutmaya geldik. Hadi geçelim.
Yeni sezondan başarılı bir takım olmasını bekliyoruz.
Yusuf Şimşek'i futbolculuk hayatından bile biliyorum. Ispartaspor'a da faydalı olacağını düşünüyorum.
Ispartaspor'u desteklemek için kombine bilete hücum edelim.
Vallahi şampiyonluk bekliyoruz Ispartaspor'dan.
Isparta'yı ve Ispartaspor'u çok seviyorum.
Ispartaspor Teknik Direktör olarak Yusuf Şimşek geldi. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yusuf Şimşek zaten bildiğim kadarıyla eski milli futbolcu. Önceden de takip ediyordum. E, milli takım maçlarını genelde takip ederim. Bu Yusuf Şimşek'in Isparta için bir şans olabileceğini düşünüyorum. Çünkü kendisi başarılı bir futbolcu. E, umarım Isparta bu durumu kendi lehine kullanır ve güzel bir sezon başlangıcı yaparlar diye düşünüyorum Yusuf Şimşek'le birlikte. E, yeni sezondan beklentim, futbol deyince aslında aklımıza genelde böyle bir erkek sporu olarak gelir ama kadınlar olarak Isparta otuz iki spor maçlarını takip edebilirim. Eğer kadınlar için böyle daha centilmence, daha fair play kuralları içerisinde bir ortam oluşursa, daha centilmence bir spor gerçekleşirse, müsabaka gerçekleşirse oradan takibini sağlarım diye düşünüyorum. Yönetimi gayet iyi gördüğüm kadarıyla. Belediye başkanı da Isparta otuz iki spora vermiş olduğu desteklerden dolayı daha çok iyi çalışmalar yapılabileceğini düşünüyorum. Şu anlık genel itibariyle iyi görüyorum yani Ispartaspor'u. Dediğim gibi başarılar diliyorum.
Ispartaspor'a Teknik Direktör Yusuf Şimşek geldi. Ne düşünüyorsunuz?
Şimdi Yusuf hocamızı tanıyoruz az çok ama hani oyuncular da yeni geldi. Yani istikrarlı bir kadro kuruldu inşallah. Yani faydası olur öyle diye düşünüyoruz. Isparta'mıza hayırlı olsun diyoruz.
Teşekkürler. Peki yeni sezondan beklentileriniz nedir?
Vallahi bu şampiyonluk artık yani başka seçeneği yok.
Çok teşekkür ederiz.
Yusuf Şimşek kariyeri hem Fenerbahçe'de hem Beşiktaş'ta oynamış, iyi bir futbolculuk dönemi geçirmiş bir antrenör. Kendisini çok beğeniyoruz. İnşallah Ispartaspor'a gerekli katkıyı vereceğini umuyoruz. Valla yeni sezondan beklentilerimiz güzel transferler oldu. Ispartaspor'a yakışır transferler gerçekleşti. Yusuf Şimşek de geldi. Yeni bir yönetim var, yeni futbolcular, yeni tek direktör. İnşallah Ispartaspor'umuzu bir kademe daha atlatıp gelecek sezon birincilikte görmeyi ümit ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bence iyi oldu. İnşallah ve ikinci ligde istediğimiz yere gelirler. Yönetimden çok başarı bekliyoruz yani.
Peki yeni sezondan beklentileriniz nedir?
Yeni sezondan başarılı bir takım olmasını bekliyoruz işte. Yalnız takımın biraz toparlaması lazım. Oyuncuların kaynaşması lazım. Yani ilk haftalarda pek fazla bir üstün performans beklemiyoruz. Ama zamanla iyi olacağını düşünüyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim. Başarılar dilerim.
Çok iyi. Ispartaspor için önemli bir şey. İyi yere gelmesini her zaman isterim. Birincilik. Yusuf Şimşek iyi bir hocadır. İnşallah iyi olur Isparta'mız için, Ispartaspor için. Hani bunu temenni ederim. İnşallah iyi olur.
Teşekkürler.
Vallahi yeni sezonda beklentim iyi olmasını isterim. Puanlarla gelmesini, Isparta'mızın halkı maça gitmesini, herkesi isterim.
Şu anda ortalama baktığımız gözlemlerimize göre iyi şu anda.
Peki yeni sezondan beklentileriniz nedir?
Beklentimiz şampiyonluk.
Çok teşekkür ederiz.
Valla şu anki yani biz burada esnaf olarak yeni gelen mevcut yönetimin iyi olduğunu söylüyorlar. Hatta biz de bayrak desteği verdik. Çeşitli esnaflar olarak bayrak falan aldık. E, memnunuz yani. Çünkü bu zaman içerisinde yenilenmesi gerekiyor. Isparta'nın gururu tüm esnafların, tüm belediyenin, tüm taraftarların gururu demektir. Ondan dolayı memnunuz. Daha da iyi olmasını temenni ediyoruz. Yeni sezondan beklentilerimiz daha iyi çalışılması, daha iyi futbolcuların eğitilmesi. Onlardan dolayı teknik direktörler olsun, başkanlar olsun. Onlar zaten görevini yapıyorlar. Onların geliştirilmesini düşünüyoruz bu yeni yönetimle.
Yani Yusuf Şimşek kariyeri belli zaten. İnşallah Ispartaspor'a hayırlı olur. İnşallah T F F birinci lige yükselir. İyi bir kadro kurarsa niye olmasın? Önemli olan Isparta halkının desteklenmesi. Ispartaspor'u desteklemek için kombine bilete hücum edelim.
Çok teşekkürler. Mehmet Bey, Ispartaspor'un altyapısında bir oyuncumuz. Peki Ispartaspor hakkında halkımıza söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ispartaspor'dan desteklerinizi bekliyoruz. Kombine biletlerinizi unutmayın.
Çok teşekkür ederiz.
Şimdi Yusuf'un gelmesi iyi, iyi bir şey ama iyi bir kadro oluşturması lazım. Çünkü geçen sene herhalde büyük bir ölçüde bozuldu. Yusuf'u iyi bir oyuncu getirmesi lazım. Çünkü bu Isparta için de iyi olur. Hem halkımız hem esnafımız Isparta halkı için iyi bir şey olur yani. İnşallah Yusuf'tan bekliyoruz böyle bir iyi bir şey. Vallahi şampiyonluk bekliyoruz Ispartaspor'dan. Çünkü yıllardır Ispartaspor altlarda sürünüyor. İnşallah şampiyonluk bekliyoruz. Şehrimiz işi olsun, kalkınsın. İnsanlarımız bir maça gitme şeysi kazansın yani. Spor biliyorsunuz insanların idealidir.
Isparta halkına söylemek istediğiniz şeyler var mı?
Valla şimdi benim gördüğüm kadar Isparta pek spora pek değer veren yok yani, böyle esnaflarımızdan olsun büyüklerden. Destek olmalarını bekliyorum ben. Bu onların içinde menfaatler olur. Buraya bir seyircinin gelmesi, karşı takımın, rakibin taraftarlarının gelmesi, oyuncuların gelmesi buraya artı bir şey kazandırır yani. Başarı kazandırır. Herkes için iyi olur bu. Desteklerini bekliyoruz. Herkesin bekliyoruz. Isparta'nın halkından bekliyoruz böyle bir yardım.
Yusuf Şimşek çok değerli bir hoca. Milli takıma kadar yükselen bir formu var. Ben Ispartaspor'a büyük fayda sağlayacağına inanıyorum Yusuf Hoca'nın. Yalnız önce şunu belirteyim. bin dokuz yüz altmış yedi yılında kuruluşunda varım. O ilk fotoğraf kuruluştaki Vali Hilmi Öztürk, Tümen Komutanı Kenan Evren. O resim de bana ait. Kuruluş resmi de bana ait. Ben Ispartaspor'la doğdum Yani büyüdüm. Isparta'yı ve Ispartaspor'u çok seviyorum. Önce bunu söyleyeyim. Şimdi çok güzel bir yönetim oluştu. Bu yönetimin oluşmasında çok çok büyük katkısı olan belediye başkanımız Sayın Şükrü Başdeğirmen'e, milletvekilimiz Sayın Recep Özel'e, Yaş Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Süleyman Dağlı'ya teşekkür ediyorum. Bunların çok büyük katkıları oldu. Ben Isparta Sporlu taraftarlara burada bir şey, bir şey hatırlatmak istiyorum. Şimdiye kadar tesisten yoksun olan Ispartaspor'a büyük tesis kazandırmak için büyük çaba harcayan yönetime destek olmalarını istiyorum. Şimdi çok zor bir grupta güçlü takımlar var ama buna rağmen Ispartaspor zirveyi zorlayacağına inanıyorum.
Yusuf Şimşek değerli bir oyuncuydu. Zamanında Fenerbahçe ve Türk milli takımında da oynadı. Şu anda Isparta'mıza da geldi. Bence gayet başarılı olacağına inanıyorum. Ispartaspor olarak da, vizyon olarak da Isparta'ya çok şey katacağına inanıyorum.
Peki yeni sezondan beklentileriniz nedir?
Yönetim olarak geç oluşturulmuş bir yönetim var. Tabii onun haricinde futbolcular da geç geldi. Afyon'da bildiğim kadarıyla takımımız kamp yapıyor. Kaynaşmadan sonra inşallah ilk önce playoff, sonra da şampiyonluk diye sözü bitireyim.
Yusuf Şimşek'i tam teferruatıyla tanımıyorum. Eğer iyi bir antrenörse mesele yok. <laughs> Mesela bir antrenör tutuluyor. O antrenör başlıyor işe, bir maç yapıyor. Aa yenildi Ispartaspor diyor. Ondan sonra başlıyorlar arkasından konuşmaya adam. Belki ileride üç dört maç yaptıktan sonra adam ısınacak, yani takımı ısınacak, takımdaki futbolcular ısınacak, daha iyi neticeler alabilir. Bir kere yenildi diye ha bu antrenörü gettiler, ne biçim antrenör diye başlıyorlar. İşte ondan çok kaybediyor. Mesela Tarık Söyleyici benim arkadaşımdır, ahbabımdır yani. Hemşerimdir aynı zamanda. Onda da öyle oldu. Galip geldi geldi, ondan sonra bir kere <laughs> yenildi takım. Tarık Söyleyici başarısız diye başladılar. Alıncaya kadar gidiyorlar. Neden biliyor musun bu da? Kafelerde futbolun F'sinden anlamayan insanlar bunun politikasını yapıyor. Yani bilen insanlar konuşursa, bilen insanlar anlatırsa ve bunu güzellikle karşıdakileri yıkmadan, dökmeden anlatılırsa Ispartaspor'un yararına olur. Bilen de bilmeyen de Ispartaspor hakkında konuşuyor. Bu bulundukları yerden bir aşağıya düşmesinler. Ispartaspor için iyidir.
Vallahi başarılar dilerim ancak Yusuf Şimşek'i hiç tanımıyorum. Umut ediyorum ki Ispartaspor için iyi bir yönetici, iyi bir eğitmen olmuş olur. Kendisine başarılar diliyorum. Yeni sezondan Ispartaspor'la ilgili ikinci ligde ise üçüncü lige düşmesinler canım. Biz onları birinci ligde görmek istiyoruz tabii ki.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.